Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidil evveline vel ahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ya Rabbim ya İlahel alemin. Okumuş olduğumuz yirmi yedi Kur'an hatmini, dört tevhid hatmini, yüz iki Yasin-i Şerifi, beş bin kelime-i tevhid hatmini, on bin la ilahe illallah hatmimizi ve nice nice ya, ya Rabbim ya İlahel alemi tesbihatlarımızı hasıl olan sevabı evvelen bizzat haca-i kainat hulesai mevcudat Fahri alem Ahmedi Mahmud Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellemin aziz, latif, şerif, pak ruhu saadetlerine, esbah ehli beytine ve enbiya, evliya, meşayih, şuhada, abid, zahid, muttaki, müteyinlerin, ehli sünnet ve cemaat imamlarımızın ve tüm ümmeti Muhammed'in ruhlarına teker teker ikram ediyoruz. Sen şu günde kabul ve makbul eyle ya Rabbim. Hasreten ya Rabbim ta ki Adem Aleyhisselam'dan başlayıp da Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme kadar gelmiş geçmiş tüm peygamberlerin, Ya Rabbim tüm sahabe ikram efendilerimizin, tebe tabilerin hepsinin ruhlarına ikram eyliyoruz. Teker teker sen kabul ve karin eyle ya Rabbim. Hasreten ya Rabbim üçlerin, beşlerin, yedilerin, kırkların, mürşitlerin, müritlerin, ceddimizin, padişahlarımızın bana da bir Fatiha yok mu diyen, öteren aleme göçmüş, kabir azabında inim inim inleyen o mümin ve müminatın ruhlarına hediyeler ikram ediyoruz. Sen kabul ve makbul eyle ya Rabbim. Hasreten ya Rabbim ya İlahel Alemin, ya Rabbim başında bulunduğumuz ta ki silsile-i saadat efendilerimizden Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh'dan başlayıp da El Mehdi aleyhisselama kadar gelmiş geçmiş tüm Allah dostlarının teker teker ikram ediyoruz. Başında bulunduğumuz Allah dostu hürmetine sen kabul ve karin eyle ya Rabbim. Hasreten ya Rabbim baş birimiz şeyhimiz Şeyh Şerabettin Zeynel Abidin Kaddesallahu Hakim Hazretleri'nin ruhlarını ikram eyliyoruz. Sen kabul ve karin eyle ya Rabbi. Şeyh Cemalettin Komici Hazretleri'nin ruhlarını ikram eyliyoruz. Sen kabul ve karin eyle ya Rabbi. Şeyh Muhammed Medeni Hazretleri'nin ruhlarını ikram eyliyoruz. Sen kabul ve karin eyle ya Rabbi. Hacı Ahmet Abdullah ruhlarını ikram eyliyoruz. Sen kabul ve karin eyle ya Rabbi. Hazreti Ahmet Suguri Hazretleri'nin ruhlarını ikram eyliyoruz. Sen kabul ve karin eyle ya Rabbi. Ya Rabbim Sultanımız, Sultan babamızın ruhlarını ikram eyliyoruz. Sen kabul ve karin eyle ya Rabbim. Hüseyin Efendimizin ruhlarını ikram eyliyoruz. Sen kabul ve karin eyle ya Rabbim. Hasreten ya Rabbim Zeynep anamızın, Amine anamızın ruhlarını ikram eyliyoruz.
Ve buradaki tüm kabristanda yatanların ruhlarına teker teker ikram eyliyoruz. Sen kabul eyle ya Rabbim. Hasreten ya Rabbim ya İlahel Alemin, Şah-ı Nakşibendi Hazretlerinin, Abdülkadir Geylani Hazretlerinin, Eyüp Sultan Hazretlerinin, Mahmud Hüdayi Hazretlerinin ve daha ya Rabbi dilimize getiremediğimiz yer ehlinin, gök ehlinin de ruhlarına ikram eyliyoruz. Sen kabul eyle ya Rabbim. Hasreten ya Rabbim ya İlahel Alemin, tüm şehitlerimizin, şühadalarımızın ruhlarına hediyeler ikram eyliyoruz. Şu vakitte sen kabul eyle ya Rabbim. Hasreten ya Rabbim ya İlahel Alemin, ana, baba, eş, dost kim var ise tüm geçmişlerimizin bu mübareklerin huzurunda ikram eyliyoruz. Sen kabul ve karin eyle ya Rabbi. Mekanlarını cennet eyle ya Rabbi. Kabir azapların varsa dindir ya Rabbi. Bizleri senin sevdana ulaşan kullar arasına dahil eyle ya Rabbim. Seni sevmenin yollarını bize aç ya Rabbi. Sana ulaşmanın yollarını bile bize kolaylaştır ya Rabbi. Seni seven kullar arasında dualar edip de affedildin kulum diyerek cennetine giren kullar arasına bizleri dahil eyle ya Rabbi. Ya Rabbim ya İlahel Alemin, o mahşer aleminde, o zifiri karanlık alemde ne olursun bizi sensiz bırakma ya Rabbi. Bizi Resulsüz bırakma ya Rabbi. Bizi sultanımsız bırakma ya Rabbi. Ne olursun ya Rabbim ya İlahel Alemin, kabir azabında münker nekir melekleri geldiğinde ya Rabbim dinimiz İslam demeyi ümmetin Muhammed nasip et ya Rabbi. Ya Rabbi Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem demeyi sen bizlere nasip eyle ya Rabbim. Ya Rabbim ya İlahel Alemin, bizler aciz ve günahkarız ya Rabbi. Nice nice günahlara daldık ya Rabbi. Günahların içinden çıkamaz olduk ya Rabbi. Günahlar yüzünden ibadet edemez olduk ya Rabbi. Günahlar yüzünden sana yönelemez olduk ya Rabbi. Tesbihatını çekemez olduk ya Rabbi. Namazına duramaz olduk ya Rabbim. Namazından feyiz alamaz olduk ya Rabbim. Senin için ya Rab, senin için geceleri ibadet edemez olduk ya Rabbi. Biz bu ümmetin Muhammed ne hale geldi ya Rab. Senin Kur'an'ına haşa. Ya Rabbim Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme küfreder hale geldik ya Rabbi. Ya Rabbim ya İlahel Alemin. Ya Rabbim sen ki öyle buyuruyorsun ki eğer ki Muhammed'i yaratmasaydım hiçbir yeryüzü kainatı yaratmazdım dedin Efendimiz'e. Bizler şu an küfreder olduk ya Rabbi. Bizler şu an ayaklar altına alır olduk ya Rabbi. Dünyayı önüne geçirir olduk ya Rabbi. Dünyayı Efendimiz'den çok sever olduk ya Rabbi.
Ya Rabbim ya İlahel Alemin, ne olursun sen affedersin, sen affetmeyi seversin. Ne olursun sen bizlere affeyle ya Rab. Sen bizlere affeyle ya Rab. Sen bizlere affeyle ya Rab. İbrahim Aleyhisselam hürmetine affeyle ya Rab. Musa Aleyhisselam hürmetine affeyle ya Rab. İbrahim Aleyhisselam'ın İbrahim'de Allah deyişi hürmetine affeyle ya Rab. Ya Rabbim ya İlahel Alemin, sen ki nasıl ki ya Rab evliyaları bize gönderdiysen ya Rab, onların feyzini alabilmeyi, onların yolundan gidip ya Rabbim ya İlahel Alemin, cefalar da olsa, sefalar da olsa ya Rabbi, bu yoldan bizi bir an olsun ayırma ya Rabbim. Ayıran kullardan eyleme ya Rabbim. Ümmetin Muhammed'in gençliği ateşe sürülenmekte ya Rab. Ümmetin Muhammed'in gençliği Kur'an'a sövmekte ya Rab. Ümmetin Muhammed'in gençliği İslam'dan çıkıp da ateize ya Rabbim Yahudi olma içerisinde ya Rab. Allah'ım ya Rabbim ya İlahel Alemin. Ya Rabbim öz evladı anasına tecavüz eden olmuş ya Rabbim. Ya Rabbim ya İlahel Alemin, öz babası kızına tecavüz eden olduk ya Rabbi. Biz ne hale geldik ya Rab. Biz ne hale geldik ya Rabbi. Daha ki kız kardeşimize, bacımıza ya Rab taciz eden olduk ya Rab. Vallahi taşlar yağdırırsın ya Rab. Ama Muhammed'in hürmetine bize affeyliyorsun, bize rahmet yağdırıyorsun. Ya Rabbim ne olursun rahmetini eksik etme ya Rab. Rahmetini eksik etme ya Rab. Rahmetini eksik etme ya Rab. Ateşine daldırma ya Rabbi. Cehennemini gösterme ya Rabbi. Muhammed'ini, Muhammed'in yoluna bizlere dahil eyle ya Rabbi. Ya Rabbim ya İlahel Alemin, o ki ya Rabbi sen ki kainatı yarattın, en mahluk olarak insanı yarattın ama biz sana yönelemiyoruz ya Rabbi. Ne olursun affeyle ya Rab, ne olursun affeyle ya Rab, ne olursun affeyle ya Rab. Gözyaşlar hürmetine affeyle ya Rab. Ne olursun Sabi isimle hürmetine affeyle ya Rab. Başında bulunduğumuz mübarek hürmetine ümmeti Muhammed'e affını tamamını nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbim ya İlahel Alemin, ne olursun ya Rab bu kapının kıymetini bilmeyi nasip eyle ya Rabbi. Bu kapının kıymetini bilip de ya Rabbi öteki alemde sultanımızla birlikte cennete girmeyi nasip eyle ya Rabbi. Ne olursun ya Rab, içimizde sana yalvaranlar var. Ellerimizi açıp sana ağlayan kulların var. Ya Rabbim ya İlahel Alemin, Bizler duayı beceremiyoruz ama senden affını diliyoruz. Ümmetin Muhammed'in tamamını affeyle ya Rab. Ya Rabbim ya İlahel Alemin, şu an Gazze'de nice nice bebekler katledilmekte ya Rab. Allah'ım ne olursun, ne olursun ya Rabbim, bizler utanır olduk ya Rab. Vallahi utanır olduk ya Rab. Ama başka gidecek kapımız yoktur ya Rabbi. Allah'ım ya Rabbim, sen buyuruyorsun ki eğer ki bir dua edilir de ezanı Muhammed okunuyorsa o dualar kabul olur diyorsun. Şu an ezanı Muhammed'i okunuyor. Ümmeti Muhammed'e hidayet ver ya Rabbi. Ümmeti Muhammed'i tamamını erdir ya Rabbi. Allah'ım ya Rabbim ne olursun ya Rab, Şeyh Şerafettin Veli Hazretleri'nin şu yapmış olduğumuz zerrecik hizmetlerin hürmetine ya Rabbi. Ne olursun ya Rab, ne olursun ya Rabbi, şu ümmeti Muhammed'e diriliş nasip eyle ya Rabbi. Toplanış nasip eyle ya Rabbi. Zafer nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbim ya İlahel Alemin, İhdinas sıratal müstakim yoluna bizleri kaim eyle ya Rabbi. Sahip eyle ya Rabbi. Daim eyle ya Rabbi. Ne olursun ya Rabbim ya İlahel Alemin. Vallahi senin rızan için geldik buralara ya Rab. Vallahi senin rızan için geldik buralara ya Rab. Ümmeti Muhammed'in bir evladı belki kurtulur diye geldik ya Rabbi. Ne olursun ya Rabbim. Hani Veysel Karani Hazretleri hırkasını giymeden ya Rabbim, eğer ki bu hırkaya girmeden Allah Teala kullarını affetmezse ben giymem dediği hürmet, o sözü hürmetine bize şu an dua ediyoruz. Ya Rabbi buradan çıkmadan ümmeti Muhammed'i tamamını affeyle ya Rab. Tamamını affeyle ya Rabbi. Tamamını affeyle ya Rabbi. Bizi yakma ya Rab. Bizi yakma ya Rab. Bizi çaresiz bırakma ya Rab. Bizi sultanımsız bırakma ya Rab. Ya Rabbim ya İlahel Alemin. Hüseyin Efendimiz elinden geleni yapıyor, şahidiz ya Rabbi. Ya Rabbim senin rızan için koşturuyoruz, şahidiz ya Rabbi. Ama biz onun ardından gidemiyoruz ya Rabbi. Onun muhabbetini alamıyoruz ya Rabbi. Ne olursun ya Rab, Hüseyin babamızın önündeki engelleri kaldır ya Rab. Engelleri kaldır ya Rab. Engelleri kaldır ya Rab. Hüseyin babam neler talep ediyorsa, neler istiyorsa ya Rabbim acilen sen nasip eyle ya Rabbi. Acilen nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbim ya İlahel Alemin, şu ahir zamanda Vallahi ya Rabbi dinini yaşamak çok zorlaştı ya Rabbi. Şu ahir zamanda ya Rabbim evlerimiz ateşlerle doldu ya Rabbi. Ya Rabbim ölmedik ama cehenneme de girmedik şu an ya Rabbi. Vallahi ölsek ya Rabbi yarın cehennemin dibindeyiz ya Rabbi. Gördüğümüzde kirletiyorlar ya Rabbi. Baktığımızda kirletiyorlar ya Rab. Duyduğumuzda kirletiyorlar ya Rab. Her yerimiz fuhuşlarla doldu ya Rab. Her yerimiz zinalarla doldu ya Rab. Ya Rabbim ya İlahel Alemin. Bu sesimizin yükselişi haşa sana edepsizlikten değil. Ama ya Rabbi rahmetini bize vermemenden korktuğumuzdan ya Rabbi. Ne olursun rahmetini eksik eyleme ya Rab. O rahmetinin zerresini bizlere nasip eyle ya Rabbim. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve sellim. Bi rahmetike ya erhamer rahimin. Bi rahmetike ya erhamer rahimin. Bi rahmetike ya erhamer rahimin. Ya Rabbim şu an yağmur taneleri damla damla akıtmakta. Şu günahımıza rağmen hala bize rahmet veriyorsun ya. Senin rahmetin ne kadar geniş ya Rabbi. Şu yağmur damlaları adedince ya Rabbim. Ne olursun, ne olursun İslam'daki zulümleri kaldır ya Rabbim. O çocuk bebeler, analar ya Rabbi artık yeksi, yetim ve öksüz kalmasınlar ya Rabbim. Elimizden bir şey gelmiyor. Sadece dua etmek geliyor. Duamızı sen kabul eyle ya Rabbim. Duamızı sen kabul eyle ya Rabbi. Ya Rabbim Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem senden neler talep ettiyse ne olursun ümmeti Muhammed'e nasip et ya Rabbim. Efendimiz neleri ayakları altına aldıysa ayaklar altına alabilmeyi nasip eyle ya Rabbim. Sen bizim içimizdeki kalbimizi bilensin ya Rabbi. Şu an kalbim, kalbimizden neler geçtiğini bilensin ya Rabbi. Bu kulların kalbinden geçenleri sen kabul ve nasip et ya Rabbi. Ne olursun ya Rabbim ya İlahel Alemin. Bizler aciziz, bizler dayanamayız ya Rab. Bize fazlasından yük yükleme ya Rabbi. Ne olursun ya Rabbim bizi sensiz ve daima gönülsüz bırakma ya Rabbim. Bir rahmetike ya Erhamer Rahimin. Bir rahmetike ya Erhamer Rahimin. Bir rahmetike ya Erhamer Rahimin. Salli ala Resulina Muhammedin ve ala ali Seyyidina Muhammedin ve sellim. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber.
Ve la havle ve la kuvvete ve la kudrete illa billah aliyil azim. La ilahe illallah, gönüllerin sultanı, gönüllerin cananı, Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin ruhaniyeti için ne ya Rabbim başından bulunduğumuz Şeyh Cerabettin Zeynel Abidin Kaddesallahu Sırruhu Hakim Hazretleri'nin ruhaniyeti.